Garsinya anlatmıştım zayıflamakla ilgili.
Hı hı.
Bu turunçgillerden meyve.
Hı hı.
Bunun birleşimindeki etken maddeler hidroksisitrik asit, asetil koenzim salgılanmasını önler. Böylece yemiş olduğumuz besinlerdeki mesela hamurlu veya meyve veya herhangi bir karbonhidrat içeren bir şey yediniz. Baklagiller vesaire.
Evet.
Bunların hepsi şekere dönüşür. İşte şeker de neye dönüşür? Yağa dönüştürerek depolanır yediğimizde.
Ve kiloya dönüşüyor sonra.
Kilo, bu da kilo yapar. Hamur işi özellikle çok kilo yapar.
Hı hı.
Zayıflamak isteyenlerin akşam hamurlu yememesi gerekir. Bu ne yapıyor? Şekerin yağa dönüşümünü sağlayan enzimi frenliyor.
Hı hı.
Böylece kişi fazla yemek yemiyor. 3 tabak yiyorsa bir tabakla doyuyor. Fazla yiyemiyor. Zamanla yavaş yavaş zayıflıyor. Bununla ilgili Danimarka'da ve Amerika'da klinik araştırmalar yapılmış. Ortalama 6 haftada 7-8 kilo verdiği belgelenmiştir. Klinik araştırması var. Hiçbir yan etkisi yok. Çünkü turunçgillerden bir meyve.